Merhaba arkadaşlar, ben Tarık, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Paşa Fencer oynayacağız. Altta çıkan abone ol butonuna tıklayıp abone olabilir ve zile basıp da bildirimlere açabilirsiniz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçmek istiyorum. üç yüz yirmi seviyeden sonra artık zirve yükseltmeye devam ediyorsunuz. Sağ tarafta e, kutucukların içinde danışmanız açılıyor. E, bir üç yüz küsur yanlış hatırlamıyorsam o seviyede e, danışmanız açılıyor. Danışmaya tıkladıktan sonra e, şöyle bir kategoriler çıkacak karşınıza. Böyle kutucuklar çıkıyor sırasıyla. E, bunlar sizin özelliklerinizi arttırıyor. E, seviyeyi artık e, zirveyi bunlar temsil ediyor. Bundan sonra zirveniz bu şekilde devam edecek. E, ben bayağı yükselttim. E, son dört kutucuğum kaldı yaklaşık olarak. E, üstüne de tıklayıp istenilen gereksinimi e, yazıyor sol tarafta da, e, sağ tarafta da kullan deyip e, bir tık ileri kutucuğa gidebiliyorsunuz. E, üç yüz yirmi level son mu diye soran arkadaşlara e, artık zirveyi temsil ediyorsunuz diyelim. E, zirveye devam ediyor. O şekilde seviyeniz devam etmeye başlıyor. Bunu tamamladıktan sonra tabii ki de. Onun haricinde bir de arkadaşlar mühürü soran arkadaşlarımız olmuştu bana. E, ona da şöyle bilgi vereyim. E, öncelikle çantanıza tıklıyorsunuz. E, mühür kısmı var. Mühür kısmı şöyle oluyor. E, bosslardan kestiğiniz e, özellikler düşüyor. E, bu kutucuklar kendi kendine açılıyor. Herhangi bir sıralamayı biz yapmıyoruz. Oyunun açıldığı takdirde kendisi e, design etmiş oluyor. Kendi kendine düzenleme yapıyor. E, nereye isterse oraya açabiliyorsunuz. O şekilde devam ediyor arkadaşlar. E, bir de bazı özellikleri göstereceğim. E, bir de derece. Şöyle arkadaşlar, benim şu an savaşçı üç derecesindeyim. E, bir tane daha yaparsam e, zaten fulllemiştim. Mavi tikler var, kutucuklar daire şeklinde. E, bir tane daha alırsam elit bir seviyesine yükseleceğim. Bunlara da nasıl ulaşıyoruz, nasıl yükseltiyoruz onu göstereyim. E, hemen sağ tarafta zindan kısmı var. Zindana tıklıyorsunuz. E, savaş diyorsunuz. Kazanırsanız karaktere kazanmaya hak çıkıyor ve direkt e, şöyle tıklayayım, göstereyim hatta. E, buradan başlat diyorsunuz. Benim kırk birinci seviye, artık kesemiyorum onu, bayağı e, güçlü bir boss. E, başlattıktan sonra kesiyorsunuz ve direkt karşınıza karakterde derece yükselt kutucuğu geliyor. Kutucuk kutucuk yükselte yükselte gidiyorsunuz. Ekstradan bir de cin dökümünde şöyle bir özellikle açılıyor. Ee, burada özellikler çıkıyor. Vurma, vuruş, saldırı vesaire gibi. Özellikle saldırıya önem verin. Ben karışık yaptım biraz. Ee, orada hata yaptım. Ama genellikle saldırıya önem verin. Ee, saldırı kutucukları, özellikleri açın. Buradan da sırayla onlara yükselt özellikleri çıkıyor. Runik ayrıştırma gibi. Onu da göstereyim.
Burada çıkıyor özellikler. Bunları geliştirerek devam edebiliyorsunuz. E, bu şekilde devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. E, onun için e, herhangi bir sorunuz vesaire olduğu zaman söyleyin. Ben de açıklamaya çalışayım. Oyuncuları, oyuncu arkadaşlara özellikle yardımcı olmaya çalışayım. Ee, şöyle söyleyeyim, birkaç tane daha aklımda gelen özellikler, onları da anlatmak istiyorum. Ee, burada süs, e, şöyle söyleyeyim. E, tıklıyorsunuz. Burada özel dresler çıkıyor arkadaşlar. Aynı şekilde silahlar içinde mesela. İlk başladığınız zaten bu oluyor. Benim birkaç tane çıktı oldu. E, biri bu. E, bu zaten normal ilk verilen. E, sonra bu çıktı. E, bir de bu çıktı. Ben bunu daha çok seviyorum. Aynı şekilde eşyalar için de geçerli arkadaşlar. Ee, daha burası açılmadı çoğu. Genelde dress ve silah çıktı benim için de. Ee, en sevdiğim dress de bu olduğu için bunu seçtim arkadaşlar. Nereden diye aramayın. Zaten seviye yükseldikçe otomatik zaten sizi oyun yönlendiriyor. Onun için bir de ünvanları soran olursa arkadaşlar, e, burada çeşitli ünvanlar var. E, oyunun bana verdiği deniz kızıydı. Direkt e, o şekilde direkt e, zamanla sahip olabiliyorsunuz onlara da. Oyunun verdiği bir şey. E, boss keserek devam edebiliyorsunuz. Onun haricinde anlatacağım bir tane daha bir şey vardı. Hemen ona da bakayım. E, buradan da genelde arkadaşlar silah güçlendirebiliyorsunuz. E, güçlendir kısmından eritmeye tıklıyorsunuz. E, buradan direkt her şeyinizi yükseltebilirsiniz. Ee, yaşama fazla önem vermeyin diyorum. Bir saldırı daha çok önem verin. İki de yine aynı şekilde saldırı verin ya da yaşama verin mutlaka. Ama önceliğiniz her zaman saldırı olsun arkadaşlar. Onun için e, direkt tıklayıp ya bir tane seviye seviye toplu dağıtmak istiyorsanız güçlendire tek tek tıklayabilirsiniz. Başkasına gidip ayrıyeten güçlendir diyebilirsiniz. Yoksa direkt çok paranız varsa altınınız direkt oto güçlendir deyip maxlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, siz de bu tür videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.